Arkadaşlar merhaba. Artık elli dokuz gün kaldı L G S'ye. Biz de hızlı hızlı başlayalım sorularımızı çözmeye. Diyeceksiniz ki hocam diğer videoyu yüklediğinizde altmış bir gün dediniz ama o zaman da altmış bir gün değildi. Arkadaşlar ben o videoyu önceden çekmiştim ama altmış bir gün kala, yani kusura bakmayın yüklemesi biraz geciktiği için öyle oldu. O, onu başaramadık. Ama olsun, böyle ufak şeylere takılmayın. Şimdi e, L G S birinci denememizle başlıyoruz arkadaşlar çözmeye. Hemen karşımızda bir tane soru var. Herhalde görüldüğü gibi bir üslü sayı sorusuna benziyor. Dediğim gibi önce videoyu durdurup soruyu kendiniz çözüyorsunuz. Sonrasından gerekirse benim çözümümü dinliyorsunuz. Gerekmez, yok ben zaten hemen yaptığım güzel soruydu veya değildi geçtim diyorsanız geçip gidin. Hiç zaman kaybetmeyin arkadaşlar. Ama onun dışında öğreneceğiniz şeyler varsa çözümünü dinleyebilirsiniz. Sonra arkasından konu hatırlatması çekeceğim. Çünkü daha yeni başladık derslere. Bilmeyen arkadaşlarımız olacak kuralları. Onu da eğer gerekliyse dinleyin. Gerekli değilse kesinlikle zaman kaybetmeyin. Soru çözmeye devam edin. Bol bol soru çözüyoruz. Şimdi bir kere arkadaşlar böyle soruya cepheden baktığımda ben bir kere yani böyle biraz uzun bir soru gibi gözüküyor. Bu tür sorular denk gelecektir. Mutlaka mutlaka, yani ne kadar kısa soru sorulacak dense de bu tür sorulardan korkmamayı öğreneceğiz arkadaşlar. Korkmayacağız, okuyacağız. Çünkü zaten uzun sorularda muhtemelen bize bir yol gösteriyor. Ee, onu uzun uzun anlatmış oluyorlar. Ee, belki de çözümü çok daha kolay olabilir. Birincisi, diğer öğrencilerden öne çıkmamızı sağlayacak şey şu. Biz bu tür sorulardan korkmayacağız. Korkmuyoruz. E, ikincisi soruyu okuyoruz ve anlamaya çalışıyoruz. Beraber bakalım. Yapay zeka, önce bir e, cepheden baktığınızda şekillere bakıyorum arkadaşlar. Sonra okuyarak anlamaya çalışıyorum e, ne yaptığını. Yapay zeka ile kodlanmış bir bilgisayar silindiri üzerine yazılan sayıları asal sayı ise sıfırıncı kuvvetini alarak bire dönüştürüyor. Bakın zaten burada göstermiş. Eğer içine iki yazmışsa e, asal sayı iki. Asal sayı neydi? Sadece böleni bir ve kendisi olacak. iki. iki bu arada en küçük asal sayı ve çift olan tek asal sayı arkadaşlar. Bakın bir ve ikiden başka da, yani bir ve kendisinden başka da hiçbir şeye bölünmez pozitif olarak. E, diyor ki sıfırıncı kuvvetini alarak bire dönüştürüyor. Bakın burada sıfırıncı kuvvetini almış bire dönüştürmüş. Bütün sayıların sıfırıncı kuvveti birdir. Bütün e, birin bütüncü, bütün kuvvetleri de birdir. Yazılan sayı asal sayı değil ise, işte şurada ikinci bölümü gösteriyor bize. Sayıdan küçük, bu sayıdan küçük diyor. Sayıya en yakın asal sayıyı taban. Bak bundan küçük en, en yakın asal sayı yirmi üçmüş. Onu taban. Yazılan sayı ile taban arasındaki asal sayının farkını üst. Bak yirmi altı ile yirmi üç arasındaki fark olan üçü üst kabul eden bir üslü sayıya dönüştürüyor. Anlattık soruyu. Bu kadar. Mantık buymuş. Böyle bir A bir sayısı varmış. Bu bilgisayar silindiri diyor. İçine yazılmış olan iki basamaklı bir A sayısını dört basamaklı D E B C sayısına dönüştüğüne göre E artı B artı C artı D en fazla kaç olabilir? Arkadaşlar soru kökünde gördüğünüz gibi ufak tefek hatalar var. Çünkü ben bunları zaten e, hani e, basım için vermedi, düzenlemedim henüz. O yüzden de köklerini de açıkçası ilk kez burada görüyorum. Bazı hatalar olabilir. Olursa soru içinde düzeltiriz onları. Ama bu soru net. Bu bilgisayar sinyali içine yazılmış olan iki basamaklı bir A sayısını dört basamaklı D B C sayısına dönüştürüyor. E artı B artı C artı D en fazla kaç olabilir diye soruyor bize. Şimdi bakın arkadaşlar bu yani iki basamaklı bir doğal sayı ve başında bir var gördüğünüz gibi. Yani bu sayı ya ondur, ya on birdir, on ikidir, on üçtür, on dörttür, on beştir, on altıdır, on yedidir, on sekizdir, on dokuzdur. Şöyle yazalım. Bitti. Arkadaşlar asal sayı olanları atıyoruz. Neden? Çünkü asal sayı olsaydı üzeri sıfır olup bire getirirdi zaten bizi. Bakın şunlar değil. Kesinlikle mesela on üç değil. Kesinlikle mesela on bir değil bu sayı. Rakamları farklı falan demiyor zaten. Öyle bir şey kullanmamış ama asal olanlar değil. Niye? on bir olsaydı on bir üzeri sıfırdan bir olacaktı. on üç olsaydı on üzeri sıfırdan bir olacaktı şeklinde. Şimdi bu şekilde geldiğimizde biz dört basamaklı bir sayıya geleceksek mesela bakıyoruz. Şunu söyleyebiliriz burada. Şunu düşünün. on mesela olsaydı kendisine en yakın küçük olan asal sayı yedi. on üzeri aralarındaki fark üç olduğu için on üzeri üç şurası. Mesela bin olabilirdi. dört basamaklı bir sayı. Ama en fazla demiş zaten. Mesela on iki olsa bu sefer ne oldu? on ikiden e, önce on bir var en yakın olan. Bir on iki üzeri birden bu zaten on iki gider. Mesela on dört için on dört üzeri birden zaten on dört o da gider on üç. Bir önceki sayı asal sayısı otomatik gidiyor. Bakın ben size söyleyeyim. Yani mesela on sekiz ise on sekiz üzeri birden e, bu da gidecek. Çünkü aradaki fark ne? bir. Şimdi ne kaldı buraya? on beş kaldı bize. on dört kaldı. on altı kaldı. on iki kaldı. on kaldı. Bu sayılara bakmamız gerekecek. Şimdi on iki ise pardon on iki olan gitti. Şurada. Çok affedersiniz. Şu da gitti. Şu da gitti. Kalan sayılar şunlar. Mesela on üzeri üçmüş zaten bu. Şu mesela on beşi yazarım. on beşin karesi. Bakın bu da zaten iki yüz yirmi beş yapar. Bu da gitti. Değil. Burada mesela on altı üzeri üç oldu. Neden? on altı ile en yakın olan on üçün farkı üç. Değil mi? Bir de ne kaldıydı burada? Mesela asal sayı olan on birde atmıştık. O da gitmişti. on üzeri üç kaldı. Şimdi on üzeri üç bin iken on altı üzeri üç kaç? on altı kere on altı iki yüz elli altı. Arkadaşlar böyle ufak tefek şeyleri e, hani iki sayı mesela iki basamak sayıların karelerini falan da biraz ezbere bilirseniz sizin için iyi olabilir. Tabii üçüncü kuvvetini bilmeyeceksiniz. Üçüncü kuvvetini ne yapacaksınız? Bir daha on altı ile çarpacağız. Çarpalım. altı kere altı otuz altı. altı kere beş otuz, otuz üç. altı kere iki on iki, on beş. Değil mi?
bir, altı, beş, iki topluyoruz. altı, dokuz, on, dört. dört, sıfır, dokuz, altı. Yani toplamı kaçmış? on beş, on dokuzmuş arkadaşlar. Bakın A seçeneği. Zor bir soru mu? Değil. Bence orta düzey bir soru arkadaşlar bu soru. Tamam.